Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu değişik ajurlu güzel bir model, bunu paylaşmak istiyorum. Allah izin verirse. Evet, bu şekilde arkası tamamen haroşa, yani ters örgü. Önde ise bu şekilde çok harika bir model. Hemen inşallah 10 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 10 ilmek olarak düşünün. Bir zikzak şeklinde gidiyor, birbirini tamamlıyor. Tam bir şey olarak düşünmeyin ama yeleğinize, örgünüze modeli kurarken 10 ve katları olarak düşünün. Evet, şimdi ise ben hemen modelime başlamak istiyorum Allah izin verirse. Şöyle ben sadece bir sıra haroşa gittim ve Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekerek modelimize başlıyorum. Bir tane düz örüyorum. Şu köşedeki düz. Bir tane düz başına atıyorum. Bir ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ters örüyorum. 2 ilmeğin arkadan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Başına atıyorum. İlmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Tekrar aynı şekilde 1 2 3 4 5. 5 tane ters ilmek örüyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Burada bir üçgen oluşacak. Şu üçgen arkadaşlar. Tekrar başına atıyorum. Bir tane düz örüp başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. 1 2 3 ve 4. 4 tane ters örüyorum. 3 tane de burada bu ilmeklerimiz, bir tanesini keselim de 3 3 kalsın. Evet. Şimdi ise arkadan ilmeklerimizi 1, bu 3 ilmeği ters olarak örüyorum. Diğer 3 ilmeği ise düz olarak örüyorum. Tekrar aynı şekilde ters.
Ve 1 2 3 4 5. Bu sadece şuradaki şu kısımlar arkadan düz olarak örülüyor. Onun haricinde diğer ilmeklerimiz ters olarak örülüyor. 1 2 3 4 5 ve diğer ilmeklerimiz ters olarak örüyoruz. Sadece şuraya o kadar olan kısmını anlatacağım. Çünkü bir model kaç sıradan oluşuyor saymadım ama 1 2 tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Buradaki ilmeklerimizi ikisini bir edip örüyorum. Kesiyorum. 1 2 3 tane tersimiz var. Tabanda 5 taneydi, şimdi 3 tane kaldı. Tekrar ikisini bir edip kestim, başına attım. 3 tane düz öreceğim. 1 2 3. Başına atıyorum. İlmeğimin yönünü çevirip ikisini bir edip kesiyorum. Ortada 3 tane tersimiz var. 1 2 3. Tekrar aynı şekilde bu düz ilmeğimizle sonda kalan ters ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkadan girip başına atıyorum. 1 2 3. Tekrar başına atıyorum ve ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Buradaki ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Arkadan yine aynı şekilde bu 3 ilmeği düz, diğerlerini ters olarak öreceğim. Evet, şimdi yine ön yüzdeyiz ve 1 2 3. Bu modelimize dahil değil kenar ilmeğimiz. Burada 1 2 3. 3 tane düz ilmek örüyorum. Başına atıyorum. Aynı şekilde ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Ortada bir tane ters ilmeğim kaldı. Diğer tarafta aynı şekilde Sağa doğru bir kesim yaptım. Tekrar 1 2 3 4 5 başına atıyorum. 5 tane düz örüyorum. Başına atıyorum. İlmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Ortada bir tane tersim var. Yine aynı şekilde ikisini bir ettim, kestim, başına attım. 1 2 3 4 5 başına atıyorum. Burada ve burada yarımşar motifimiz var. Yarım motifimiz var. Bir tane tersimiz kaldı. Diğer 3 tanesi kenar ilmeğimiz. Arkadan yine aynı şekilde. Arkayı çok göstermek istemiyorum çünkü videomun süresi çok uzuyor. 1 2 3 tane kenar ilmeğimiz var. Bir tane düzümüz, diğer ilmeklerimiz ise tamamen ters olarak öreceğiz bu sırayı. Evet, yine ön sıradayım ve 1 2 3 4 4 tane düz ördüm. Başına atıyorum ve ilmeğimin yönünü çevirerek bu 3 ilmek kalmıştı. Bu 3 ilmeği hepsini bir edip üçünü birlikte kesiyorum. Başına atıyorum ve diğer ilmeklerimizi de düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Tekrar başına atıyorum. Bu 3 ilmeğimizi üçünü bir ederek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum ve diğer ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. 3 1 2 3 4 5 6 ve 7. Başına atıyorum. Burada ikisini bir ederek kesiyorum. 2 ilmeği bir ettim, kestim. Bir tane burada düzüm oluştu. Bu şekilde. Şimdi bu sıra ise arkada ilmeklerimi tamamen ters olarak örüp geleceğim. Düz ilmeğim kalmadı. Tamamen ters olarak örüp geliyorum. Evet, modelimizin yarı kısmı bitti. Şimdi ise 1 2 3. Burada bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum ve hemen yanındaki iki düz ilmeği bir edip kesiyorum. Ve bir iki tane burada ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği, bunu sağdan sola doğru kesmiştim. Bunu da soldan sağa doğru kesiyorum.
Bunu bu tarafa doğru, bunu bu tarafa doğru. Birini sağa, birini sola. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Başına atıyorum. Şimdi şu çatı kısmımız oluştu. Bunun üzerinden burada düz olarak gideceğiz. Ve aynı şekilde ilmeğimizin yönünü değiştirmiyorum. Olduğu gibi ikisini bir edip kesiyorum. Bu başını attıktan sonra tekrar hemen yanındaki iki ilmeği de sola doğru kesiyorum. Başına atıyorum. Burada ortadaki giden ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum ve iki ilmeğimizi bir edip kesiyorum. Hemen sonda iki tane ilmeğimiz kaldı. Bunu da sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum ve bir tane düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeği bir ederek sola doğru kesiyorum. Tekrar yanındaki iki ilmeği bunu da sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. Bu ortadaki ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Hemen yanındaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bu iki ilmeği ise sağa doğru kesiyorum. Şöyle genişletelim. Evet. Ve burada başına atıyorum. Bir düz ilmeğimiz kalmıştı. Bu düz ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Yandaki 3 tane ters ilmeğimiz var. Onu da ters olarak kenar ilmeğimiz bu 3 ilmekler. Arkada ise tamamen ters olarak örüp sıranın sonuna kadar sıramızı tamamlıyoruz. Hepsini ters olarak öreceğiz. Bu bölüm ters olarak örülüyor hepsi. Arkada ters örülüyor. Aman yanlış anlamayın. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bu artmış olduğum ilmeği ile yanındaki ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Yine aynı şekilde yanındaki iki ilmeği buradan arkadan girerek sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Yine aynı şekilde ikisini bir edip kesiyorum.
Şöyle genişletelim. Yine ikisini bir soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Ortadaki ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Yine aynı şekilde bu iki ilmeği bir ederek kesiyorum. Buradaki iki ilmeği de kesiyorum. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum, başına atıyorum ve iki ilmeği bir ederek kesiyorum. Tekrar aynı şekilde başına atıyorum. Bir düz başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Sondaki iki ilmeği de bir ederek kesiyorum. Ve başına atıp bir düzüm var. Terslerimi de örüp arkadan tamamen ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve tekrar bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum ve aynı şekilde ikisini bir edip kesiyorum. Yine buradaki düz ilmeğimiz sürekli düz olarak gidecek. Yanından artmış olduğumuz ilmeği bu taraftaki ilmeğimizle birlikte keseceğiz. Hep bu şekilde gidecek. Hep derken 4 defa bu işlemi tekrar edeceğiz. Buradaki ajurumuz 1, 2, 3 oldu. 3. ajurumuzu yapıyoruz şu an. Bunu 4 defa yapacağız. Evet. Aynı şekilde bu işlemi tam 4 defa tekrar edeceğiz. Tekrar başına atıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Evet. 1, 2, 3 tane ajurum olmuştu. Bu son ajurumu yapıyorum. Aynı şekilde başına attım, ikisini bir edip kesiyorum. Yandaki bu iki ilmeği de aynı şekilde kestim, başına attım, bir düz örüyorum, başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. Bakın burada şu kenarlarda ilmemizin yönünü çeviriyoruz ki düz dursun diye. Burada ise çevirme yapmıyoruz. Olduğu gibi ilmeklerin geldiği şekliyle kesiyoruz. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Başına atıyorum. Şu şekilde aradan girerek ikisini bir edip kesiyorum. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar sıramı tamamlayacağım. Arkadan ise ters olarak örüp geleceğim.
Evet. Bu 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane ajurumuz oldu. Şu aşağı kısımda ise 1, 2, 3, 4 tane de burada ajurumuz oluyor. 4 4 gidiyor. Şimdi ise bu bölümü de bitirdik. 1, 2, 3 tane kenar ilmeğimiz var. Bir tane düz ilmek örüyorum. Başına atıyorum. Buradaki hemen bu ilk artmış olduğumuz ilmeği yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Diğer ilmeklerimizi ise 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini ters olarak örüyorum. Terse çeviriyorum. Ve bu burada giden düzümüzün hemen yanındaki bu sondaki iki ilmeğimizi arkadan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum, bir düz örüyorum, başına atıyorum ve ilmeğimizin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters örüyorum ve sondaki bu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şuradaki tabanımızı oluşturuyorum arkadaşlar. Başına atıyorum, bir düz örüyorum, başına atıyorum, İkisini bir edip kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmeğimiz oluştu. 3 tane de kenar ilmeğimiz var. Arkadan ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp geliyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve 1, 2, 3. 3 tane ters ördük. 1, 2 tane düz örüyorum. Başına atıyorum. İlmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Ve arkadan girerek ikisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm, başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. 1, 2, 3 tane ters, arkadan girerek ikisini bir edip kesiyorum.
Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim ve 3 tane tersimi ördüm, 3 tane düzümü ördüm. Başına atıyorum ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane tersim var ve tekrar arkadan girerek sola doğru sağa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına atıyorum. 1 2 3 4 5 5 tane düzümüz, bir de kenarda artmalarımız var. Tekrar aynı şekilde bu şekilde sıranın sonuna kadar sıramızı tamamlayacağız. Arkadan ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Tersi ters, düzü düz. Çünkü burada bir tane önde tersimiz var. Arkada ise düz olarak örülecek. Evet, yine ön yüzdeyim. Terslerimi ve düzlerimi ördüm. Şimdi ise ipimin yönünü, ilmeğimin yönünü çevirerek üçünü bir ediyorum. Bakın 1 2 3. Üçünü bir edip arkadan düz olarak kesiyorum. Başına atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Başına atıyorum ve 3 ilmeğimizi bir ederek kesiyorum. Arka sırayı da örüp motifimizi tamamlamış oluyoruz bu sıra. Ve şurada göstereyim, bakın bu sırayla birlikte motifimiz tamamlanmış oluyor. Ve yeni bir motife başlayacağız. Aynı tekrar göstereceğim ben size. Düzlerimi ördüm, başına attım. Burada iki ilmeği bir edip kesiyorum. Çünkü üçüncü ilmeğim yok. Burada yarım bir motifim var. Arkadan ise ilmeklerimi ters olarak örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, motifimizi tamamladık. Bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya nasıl geçeceğiz onu göstereceğim. Bakın burada modelimizin tam bu sırasındayız ve şimdi bu sırada gösterip videom bayağı uzadı, bitirmek istiyorum. Bismillah. Bir tane düz örüyoruz.
Şuradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Başına atıyorum, ikisini bir edip kesiyorum. Bu yandaki iki ilmeğimizi arkadan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum, bir düz örüyorum. Başına atıyorum, ikisini bir edip kesiyorum. Tekrar yandaki iki ilmeği arkadan sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum, bir düz örüyorum. Başına atıyorum. Yandaki iki ilmeği ikisini bir kesiyoruz, ikisini bir kesiyoruz. Bu şekilde başına atıyorum. Tekrar başına atıp bir düz örüyorum, başına atıyorum. Ve bu şekilde bu sırayla bir üst modeli başlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz sadece bu kadar. Biraz karışık gibi gözükebilir ama hiç karışık değil. Gerçekten sistemini anladıktan sonra çok kolay gidiyor. Zevkli de örülüyor. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.